Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar video geçmeden önce bakın. Neyse, şimdi bunları geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün Eve ile tek hesaplaşma modunda efsane kupa kasacağız arkadaşlar. Şu an Eve'nin kupasını görüyorsunuz. Sıfır kupada ve bir seviyede, zaten geçenki videoda çıkmıştı arkadaşlar. Hiç oynamadım. Şu an sıfır kupada gördüğünüz gibi. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Eve ile birlikte hesaplaşma moduna giriyoruz. Bakalım kaç dakikada ya da dakikasına bakmaya gerek yok arkadaşlar. Hızlı bir kupa kasalım sizlerle birlikte. Siz de görmüş olun, ben de göreyim hem. Hemen oynaya tıkladım arkadaşlar. İlk maçımızdan başlıyorum. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Evet şöyle geldim abi. Bayağı da uzun vuruyor bu arada eve. Şuradaki kutuyu bir keselim ama sekiz bit de biraz uzun vuruyor tabi. Şuradan sekiz bit geliyor abi sakin bir şekilde. Şu yönden gelecek şey almak için. Ben de tam olarak bunu demiştim. Geliyor abi. Şöyle vurdum bayağı. Bu ne atıyor abi? Süper gücünü falan da bilmiyorum bu arada. Çünkü ilk defa sizlerle birlikte burada oynuyoruz. Evet gördüğünüz gibi şuraya süper gücünü attım. Vuruyorum abi bayağı. Bayağı vurdum. Oo öleceğiz galiba. Hop ölmedik. Oo kim geldi oradan abi? Sakin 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 sakin. Şuraya süper gücümü saldım. Onu öldürürdük aslında. Üçüncü olduk galiba. Böyle artı dört kupamızı direkt aldık abi. Tekrar oynaya basıyoruz ve hızlı size her gün video atmaya çalışacağım. Okulla başladı ama olsun. Okul başladı, bizim de YouTube kanalımız başladı. Yazın biraz e, çok atamadık yazın video arkadaşlar. üç ay boyunca. Ama yine az çok atmaya başladım. Sonra bir ay falan hiç atmadım. Bundan sonra e, çok kaliteli ve montaj yapmaya uğraşacağım arkadaşlar gerçekten. Çünkü montajlı videoları daha çok seviyorsunuz. Daha çok ilgi görüyorsunuz. O yüzden ben de montaj video yapmaya çalışacağım. Şeyliği ölmezsek yaparım bu arada. Sakin abi, sakin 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 sakin. Oo güzel vurdum. Evet Shelly'yi güzel bir şekilde kestik. Süper gücüm zıplıyor. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Şu an hesaplaşmaya kaldık. Sakin abi, vur ona, vur vur vur. Tamam ayıyı oyaladık abi. Ayıyı oyaladık. Arkadan ayının annesi geliyor şu an. Ayının annesi geliyor. Bot dokuz isim koymuş kendine de. Bot dokuz ismi. Bot dokuz, Bot dokuz diye isim mi olur ya? Öldük mü? Ölmedik abi daha. Daha hayattayız. Yeah, ve birinci olduk. Birinci olduk abi. Güzel. Gerçekten birinci olduk. Artı on kupamızı aldık abi. Hiç çıkmıyoruz. Hiç çıkmıyoruz arkadaşlar. Tekrar oynaya basıyor. Göreceğiz çünkü sıfır kupadaydı. Bakalım Eve ile ne kadar kupa kasabileceğiz. Ne kadar sürede bunu da görmüş olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Eve bu arada gerçekten güzel bir karakter abi. Gerçekten iyi bir karakter. Şuradan Jackie doğru bize geliyor. Oo montaj. Jackie sakin abi. Bu arada arkadaşlar bu video on beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Haberiniz olsun.
Şöyle. Arkadaşlar yapmanız gereken sadece kupa kasma taktiğinde yapmanız gereken çok güzel oynayıp, e, oynadığınız bir karakteri alıp ya da yeni çıkardığınız bir karakteri alıp arkadaşlar sıfır kupada mesela ya da sıfır kupada da olmaz ya da en güzel oynadığınız karakteri de alabilirsiniz. O karakterle arkadaşlar e, hesaplaşma moduna girin. Bence yani benim tercihim hesaplaşma modu. Hesaplaşma modunda arkadaşlar güzel oynayabilirsiniz diye size şuradan bir fikir vermeye çalışıyorum ölmeden. Sakin abi, sakin sakin sakin. Oo, öldürdüm. Vallahi öldürdüm, hesaplaşmaya kaldım. Dediğim gibi abi kısa bir şey yani. En düşük kupalı e, karakterinizi alıyorsunuz. Hesaplaşma tek hesap oynarsanız bence alırsınız diye düşünüyorum ben. Bence olur abi ya. Sakin. Sıkıştırdılar orada Carly'yi ve süper gücünü basması lazımdı bence. Basmadı abi. Ve tekrardan birinci olduk şu an. Gördüğünüz gibi artı on kupamızı aldık. Gördüğünüz gibi abi kolay basit bir şekilde şu an video on beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. O yüzden kanalda izlenmeye kalın arkadaşlar. Ee, bir dahaki kış bittikten sonra arkadaşlar yazın başında da e, artık şöyle bir bilgisayar oyunlarına falan başlarız diye düşünüyorum. Şöyle G T A beş falan tarzı. Minecraft, G T A beş. İstediğiniz oyunlar varsa onlar olur. Valorant falan olur. Ama benim takipçilerim büyük ihtimalle Brawl Stars videomda kalmamı isteyebilir benden. Ama Brawl Stars videosu da gelecek arkadaşlar. Zaten dokuz ay boyunca şu an Brawl Stars videosu atacağım. Mobil videolar. Yani başka bir oyun çekmiyorum zaten. Şu an Brawl Stars çektiğim için Brawl Stars eğlenceli buluyorum arkadaşlar. Brawl Stars çekiyorum. Şu an Po-, Poco'yu öldürsek olmaz. Ölmedik. Çok iyi abi. Cam bastı kendine. Kaçıyor. Kaçıyor ama nereye kadar kaçabilecek? Nereye kadar kaçabilecek? Burada ben varım ben. Ben varım diyor. Ben varım. Bana çok farklı bir şey lazım. Bu değil. Bu hiç değil. Bu olmaz. Aradığım başka bir şey. Süper güçlerimi takip ediyorum şöyle. Buradan Brock'a doğru vurdum abi. Güzel bir şekilde şu an hesaplaşmaya kaldık tekrardan. Bu şuralarda bir yerlerde olması lazım. Şurada galiba. Bombaları beni patlattı. Mükemmel. Evet, bu şu çimenlikte arkadaşlar. Evet, şuradan Allah geliyor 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 geliyor. Ölebiliriz. Şuradan abi şöyle. Oh, vallahi vurduk. Vallahi birinci olduk arkadaşlar. dört maç oynadık galiba. dört maçın üçünde şu an birinci olduk. Kazanıyoruz bayağı abi gördüğünüz gibi. Şu an altı buçuk dakika olmuş video başlayalı abi. otuz dört kupa almışık. Gerçekten iyi kupa. Bir el daha girelim abi. Bir el daha girelim. Güzel, sizlerle birlikte hem gameplay yapmış oluyoruz hem de kupa kasıyoruz arkadaşlar. Eve bayağı bir kasalım ya. Bayağı bir kasalım. Gerçekten. Bayağı bir kasmamız lazım bakalım. Ne kadar kasabileceğiz. Şuradan abi geçtim şöyle. Brock var. Brock var, vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Ah var ya. onuncu olduk abi. Rezillik. Gerçekten rezillik. Buradan çıkalım hemen. Tekrar oynaya basıyorum tekrardan.
Üf, şu an çıldıracağım abi. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. İnşallah yakında bir yedi bin abone olacağım. İnşallah yani. Eğer siz de abone olursanız gerçekten kısa bir süre içerisinde yedi bin abone oluruz arkadaşlar. Eğer olmazsanız da canınız sağlığı. Bir like atarsanız sevinirim. Shelly'yi kestim abi güzel bir şekilde. sekiz savaşçı kaldı. Şurada Barley var. Barley'in yanına gelen Carly var. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Vuruyorum ama çıkmadı. Yanına gidiyorum abi. Ölmek de var, kalmak da var. Şuralarda bir yerlerde, evet gördüm. Şurada abi vurdum vurdum, bayağı vurdum bayağı. Vuramadım lan. Bayağı vuramadım. Az vurdum. Geliyor. De, oğlum yanlış yere sıktık ya. Sakin reis öldü. Carly'yi aldık abi. Şurada bir tane daha sütü varmış. Sütü sakin abi. Sakin. Ben iyi nişancıyım. Çok güzel. İki güç puanlı buradan aldık. Şu an kalan savaşçı üç abi. Kalan savaşçı üç. Süper gücüm de olsa aslında. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Neredeler? Neredeler? Ay gözlüm parçalarım. Evet şuradaymış. Gördük abi. Gördük. Sakin baba. Baba sakin. Baba sakin. Çok iyi. Birinci olduk arkadaşlar. Buradan da birinci olduk. Şu an artı on kupa daha aldık yani. Bayağı güzel ilerliyoruz. Şu an sıfır rütbedeydi abi. sıfır rütbedeydi. beş rütbe oldu bile. Şu an güzel. bir rütbedeydi lan. sıfır değil. sıfır rütbe mi olur? beş rütbeye geldik. Devam ediyoruz abi. Devam. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hem de rank kasmış oluyoruz arkadaşlar. Yani rütbe deniyor ama bizim Brawl Stars camiası rank diyor ona. Rütbe demektense rank diyorlar. Biz de rank kasıyoruz abi. Hem rank kasıyoruz hem kupa kasıyoruz. Güzel oluyor. Karaktere de rank kasmış oluyoruz. Öyle bir şeyler yani. Ben tam bilmiyorum, bunlar karışık mevzular. Şurada Shelly var yani bir tane. Şurada Shelly var bir tane. Kesiyorum abi onu. Kestim. Hop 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 hop. Ölme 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 ölme. Evet arkadaşlar, bu dibimize geldi. Sakin abi. Öldük ya. Öldük ya. Neyse. Bir sorun yok abi. Devam edelim. Artı bir kupa. Öldüğümüze rağmen artı bir kupa geliyor yani. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Bayağı sıcak arkadaşlar. Bayağı sıcak yani. Şu an her yer kapalı. Burada öleceğim nefessizlikten. Şuradan, şuradan bir ayı var. Ayı var. Bu ayıyı tanımıyorum ama öldük galiba ayıya. Ayı öldü. Ö- vallahi öldü. Kestik abi ayıyı. Ayıyı kestik. Şuraya süper gücümü keseyim de süper güç kutulara saldırmıyor galiba. Saldırmıyordu değil mi? Saldırma oğlum. Kutuya saldırın. Kutuya saldırın. Hadi oğlum kutuya kutuya. Lan nereye gidiyorsunuz? Neyse şunları takip edeyim. Bunlar beni düşmanlarıma götürüyor. Şurada bir kutu buldum. Hemen kutuya vuruyorum şöyle. Güzel nazik bir şekilde vurdum kutuya. Kutuyu kestim. dört güç puanı. Şurada bir El Primo var. El Primo kask takmış bir El Primo. Bana vurmaya çalışıyor. Oo bayağı vurdu. Bayağı bir vurdu. Bayağı bir vurdu gerçekten de. Sakin bro. Sakin bro. Gelme bana bro. Çok sakin oynayalım arkadaşlar. Ben sakin oynayan bir insanım. Ama bu beni öldürecek gibi duruyor.
Eğer hop öldüremedi. Vallahi öldüremedi. Çok başkası öldürdü arkadaşlar yani. El Primo yoktu sadece. Evet, buradan da artı altı kupamızı alıyoruz. Bir görevimizi tamamladık. Bir tekrar oynaya daha bastık şu an. Devam edelim hızlı bir şekilde. Her savaşçı kendi başına dostum. Kendi başına dostum. Şuradan hemen sakin baba. Baba sakin ol. Baba sakin ol. Poco'sun sen, kendine gel. Sen bir destek karakterisin. Destek. Sen saldıramazsın ki. Saldıramazsın ama beni iyi kesti. Gerçekten iyi kesti. Helal olsun. Güzel kesti. Pakize güzel davrandı. Hemen arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Bu arada hala videoma like atmadıysanız, şuraya kadar izliyorsanız arkadaşlar videoyu ve like atmıyorsanız ayıptır yani. Gerçekten ayıptır, ben size diyeyim. Hemen aşağıdan bir like bırakırsanız sevinirim hemen. Çok acilen bir like atmanız lazım bence. Ölme be, ölme be, onu ölme be. Ulan delirdim şu an. Gerçekten delirdim. Yeter bu kadar arkadaşlar. Çıkalım. Eksi yiyip durduk. kırk sekiz kupa kastık ve dokuz yüz on altı jeton aldık arkadaşlar. Brawl Pass'e girdiğimiz zaman da e, göreceğiniz üzere şöyle dokuzuncu kademeye kadar geldik. Arkadaşlar otuzuncu kademeye gelince ya da otuza yaklaşık yirmi yirmi beş olabilir. Ama otuzuncu kademede açıyorum ben. otuzuncu kademeye kadar gelip arkadaşlar yakında güzel bir Brawl Pass e, kutu açılımı görebilirsiniz. Yani haberiniz olsun, güzel bir Brawl Stars kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Evet, bunları da söylemek istedim. Yakında bir de bir vlog videosu gelebilir. Çok yakında böyle. Yani çok yakın değil ama yakında. Yakında arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Orada aşağıda bir tuş var, zil butonu. Onu tüm bildirimleri açın arkadaşlar. Neyse, benden bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomuzu e, izlediğiniz için buraya kadar, eğer buraya kadar izleyenler varsa bakın onlar için ayrı bir teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum buraya kadar izleyenler varsa. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Çok yakında bir dahaki video. Bay bay.